70 yıllık bir ömürden hayata dair 10 zamansız ders. Mutlu olmak için bekleme. Hayat, mükemmel anı beklerken akıp gider. Daha iyi koşullar, daha fazla para, daha çok boş zaman hayaliyle mutluluğu ertelemek aslında onu hiç yaşamamak demektir. Mutluluk gelecekte değil, şu anın içinde gizlidir. Sağlık her şeydir. Gençken sağlığı doğal bir şey gibi görürüz. Ama yaş ilerledikçe bedendeki küçük sorunların bile ne kadar değerli olduğunu fark ederiz. Sağlığını kaybetmeden kıymetini bil. Onu korumak için düzenli beslen, hareket et ve bedenine iyi bak. Zaman geri gelmez. Bugün kaybettiğin bir saat yarın hiçbir şekilde geri dönmez. Bu yüzden enerjini seni tüketen, değersiz hissettiren ortamlara harcama. Ruhunu hafifleten, yanında kendin gibi olabildiğin insanlarla geçir. Aileni aramayı ihmal etme. Hayattayken onları aramak, hallerini sormak, seslerini duymak büyük bir nimettir. Bir gün telefonun diğer ucunda olmayacaklarını anladığında çok geç olabilir. O yüzden bekleme, hemen ara. Seni seviyorumu daha çok söyle. Sevgi içinde tutulduğunda bir yük, paylaşıldığında bir iyileştiricidir. Kalbinin söylemek istediğini gurur yüzünden susturma. Çünkü bir gün fırsatın kalmayabilir. Anılar paradan değerlidir. İnsanlar senin sahip olduklarını değil, onlarla paylaştığın anıları hatırlar. Kahkahalar, yolculuklar, sohbetler, bunlar kalıcıdır. Mal mülk gelip geçer ama anılar ömür boyu seninle kalır. Kinleri bırak. Öfke ve kırgınlık bir başkasına değil sana yük olur. Affetmek yaptıklarını onaylamak değildir. Sadece kendi ruhunu özgür bırakmaktır. İçindeki kinleri bırak, huzurun artsın. Beklemeyi bırak. Mükemmel zamanı bekleyerek hayallerini ertelersen belki o zamanı hiç bulamayacaksın. Bir yolculuğa çık, birine sarıl, sevdiğin işe başla. Hayat erteleme lüksü tanımıyor. İnsanlar sözleri unutur. Söylediklerin bir süre sonra kaybolur. Ama birine hissettirdiğin duygu belleğinde kalır. Nazik, sevgi dolu, anlayışlı olduğunda insanlar seni unutmaz. Asla çok yaşlı değilsin. Yaş sadece rakamdır. Yeniden aşık olmak, hayata baştan başlamak, yeni bir şey öğrenmek veya alışkanlıklarını değiştirmek için hiçbir zaman geç değildir. Gelişim ve değişim ölene kadar devam eder.